Herkese merhabalar. Bugün kendi yaptığımız Minecraft serverımızı göstermek istedim. Ee, öncelikle yaklaşık altı ya da yedi kişi oynuyoruz. Aternos'tan açtık server'ı. Ve böyle sıra sıra yaptığımız yapıları, neler yaptık, evleri vesaire göstereceğim. İlk ev demeyelim de kalemiz burası. Yine sınıftan bir arkadaşım tarafından yapıldı. Sattığı şeyler var. Ondan sonra kendi notları var burada. Sandıkları vesaire var. Oraya şey yapmış. Büyücü masası yapmış. Ee, bu taraflara ne yapacak hiçbir fikrim yok. Çünkü böyle değil, önceden değiştirmiş biraz. Ee, evet, buradan bir tren rayı geçirmiş. Zaten her tarafa tren rayı geçiriyor. Hatta oradan gidelim ki diğer evi de göstereyim ben size. Yep. Burası da başka bir arkadaşımın evi. Bayağıdır girmiyor aslında. O yüzden çok bir şey değişmemiş. Yani. Potion falan yapmış öyle. Ee, ha evet. Buraların tabi şeyleri var. Durak atları var. Mesela Selim Sultan benim durağım. üç isimli daha yeni gösterdiğim kale. Ve burası da Yusuf sanırsam durağın adı. Şey olmadığı için Minecraft gidemiyorum. Va, ne oldu lan? Hiçbir fikrim yok. Neyse, gidelim buradan. Açlıktan ölmem inşallah. Sonra buradan geldik. Heh. Varmış aslında minecart. Neyse, e, hatta alayım mı almayayım, vazgeçtim. Buradan şimdi Selim Sultan bizim eve gidelim. Hop. Zaten çok yan yanalar, dip dibeler hatta. Ee, buradan geldiğinizde şurası da benim evim. YouTube'dan bakarak bu build'i yaptım. Girişi hemen şurası, bir tane fener koydum. Ee, <clears throat> iç tasarımı tam olarak böyle değildi. Ben yatak cama doğru olsun istedim. Ve hani şuraya da böyle bir şeyler koymuşum boş kalmasın diye, hem de kullanışlı oluyor. Burasını da chest odası gibi bir şey yaptım. Ve buraya da açıkçası farming yeri yapmayı düşünüyorum.
Abi arkadaşım da katıldı oyuna. Şansa bak. <laughs> Önü böyle bu arada. Önü cidden muhteşem oldu benim evimin abi. Ee, bence. Burayı e, bıraktığımda tutuklu buralar hep. Bomboştu. Ve bir girdim, her tarafa pembe ağaç ekmişler. Şunu, şunu da ben ekmiştim ama o tek kalmıştı orada. Buradan gittiğimizde yolumuz var. Ee, Nether portalı yapmışlar. Hiçbir fikrim yok neden öyle bir şey yaptılar. Sola döndüğümüzde arkadaşımın yarım kalmış evi var. Tamamlamadı da oraya geleceğiz bu arada. Bunu yapan arkadaş biraz manyak. Kaleyi yapan arkadaş da biraz manyak. <laughs> Ya beğenmedi niyeyse. Ev simetrik değil dedi. Bir şey dedi. Yapmayacağım dedi. Yani yapmazsa kendi bilir açıkçası. Onun dışında buradan geldik. Ee, sağa döndüğümüzde şöyle küçük bir ev var. Baraka denmez ya, güzel fakirhane <laughs> belki dersiniz. Ama benim çok hoşuma gitti açıkçası. Kare bir ev olmasına rağmen güzel duruyor bence etrafla beraber. Özel mülktür, elleşmeyiniz yazılmış ama biz elleşeceğiz. Şöyle bir gireyim. Oo, aşağı yeri yapmış. Ben, ben, ben burayı bilmiyordum bak. Oo. Vay anasını satayım. Çok da güzel olmuş ha. Çok da güzel olmuş. Eline sağlık. Daha yeni giren arkadaşın şeyi bu arada bu. Evi. Hop. Burayı da kapattım. Burada farmı var kendisinin. Hatta şuradan belki daha iyi gözükür. Benim normalde bunu Creative'de yapmam gerekiyordu ama birkaç mod yüklediğim için ve serverdan da O P vermediğim için kendime şu an Survival'da açlıktan ölerek yapıyorum bu videoyu. Neyse, önemli değil. Varsın böyle olsun. Zaten kaç kişi izleyecek. Ve asıl bomba yer. Bu manyak building'i yine bizim sınıftan bir arkadaş yaptı. Bir de buna kötü diyor, sevmedim diyor, yakacağım falan diyor. Ben de kafasını kıracağım. Görecek yani. O kadar uğraşmışsın anasını satayım. Yakılır mı? Bari şey olarak dursun. Hatıra anı olarak dursun. O öleceğim. Ve girişi bu şekilde. Yani şuralar falan belki biraz kapatılsa, şekil desen yapılsa çok daha güzel bir giriş olabilir. Buradan geliyoruz böyle.
Hop. İçeriye de sanırsam bir şeyler yapacaktı ama, e, yarım kalmış galiba. Finaller vardı bizim. Onlar bitti. Bundan sonra girebiliriz artık. Allah Allah, buralar normalde doluydu. Bir kırılmış falan. Ya buraları yapıyormuş. Kardan kale. Ha, bizim yine kaleyi yapan arkadaş, e, buraya da reklam yapmış kendisi. <laughs> Şey yaptığı için, e, o bayağı da var anasını satayım. Sözümü yarım bıraktım. Şey yapıyor. Metro sistemi falan yapıyor ya. Onun için demir ve kızıltaş lazım oluyor. Onun için de işte reklam yapmış. Buradan yukarıya çıkış var ama biz eski yo-, yöntemi kullanacağız. Eski yolu. Bakalım. Daha bitmediği için içerisi böyle ama nasıl doldurulabilir onu da bilmiyorum. Çünkü bayağı büyük bir yer. Ve hani buraların şey olması lazım biraz. Kapatılması, bir katlara ayrılması lazım. Bir de creeper var. Ben patlamadan patlatmadan nasıl geçeceğim onu? Git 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 git. Oh be, patlamadı. Oy. Sen de git. Hop. Bir dakika, sesim açık mı ona bakıyorum bu arada. Açıkmış, tamam. Ha, buraya, e, bence çok mantıklı bir şey. Direkt zombi farm yapmış. Gayet de güzel çatı tarzı da olmuş. Ben beğendim açıkçası. Buraya balkon yapmış ki muhteşem. Buradan kale gözüküyor. Yanındaki ev gözükmüyor tabii ki. Server'ın çankları biraz sıkıntılı. Benim ev gözükmüyor. Işıkları belki biraz gözüküyor. Şurası gözüküyor. Gayet güzel. Beğendim, benden onayla. Ve, e, bundan sonrasında başka bir yer yok. Şunları da söyleyeyim. Normalde burası bomboştu yine. Deli gibi bundan gidip kasmışlar ve burayı direkt ormana çevirdiler. Bunlar başladığımızda vardı. Biz kestik ama yeniden diktiğimiz için şey oldu yani, suyu soyunu tüket-, tüketmedik ağaçların. Onun dışında buradan intihar etsem mi? Yani manzara gördüğünüz gibi böyle. Gayet nezih güzel bir ortam oldu. Bir de köye gidelim. O yüzden ölmeyeyim şu. Aa lan, orasını ben su sanmıştım. Neyse, çok önemli değil. İşte karnımız doydu. Hemen şuradan yolu biliyorum zaten.
Bayağı bir şey yapmışız ha, şöyle bir e, gözden geçirince görüyorum yani. Bu kadar dikkat etme-, etmemiştim öncesinde. <laughs> Yine öleceğim herhalde. Bırakın peşimi. Hop. Şuraya. Niye girdim ben? Köylü kalmamış herhalde. Evler. Ha, e, iyi bari evleri yıkmamışız. Burada bir tane at kalmış. Ve onun dışında hı, içine etmişiz. Creeper falan patlamış sanırsam. Neyse, böyleydi bu bölümde. İzlediğiniz için teşekkürler. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.